Evet, basabilirsin. Hazır bu ekranı yakalamışken, üstüne de gelmişken çekmem mi? Yan tarafta da Ufuk kardeşim oynuyor. Şu güzel ekranla orayı birleştiririm ben şimdi. Günün ilk çekimi. Herkese iyi seyirler diliyorum. Tabii siz bundan bir muzdaripsiniz, bilmiyorsunuz bu kanalı. Daha sonra siz de izlersiniz.
Biliyorum, biliyorum, duydum onu.
Hadi bakalım, dolmaya az kaldı. Allah.
Biraz önce 10 lira attı ama içinde 500 attı. Güzel bir rakam. 500'leri de atıyor.
Ne attı?
İçinde 10 TL attı mesela.
He?
500 falan attı böyle.
Ha, 500 falan da vardı.
Vardı, 500 falan da vardı. Güzel.
Olsun yani, attı en azından.
Evet. Ufak ufak ama atsın.
Bir şeyler aldık. Evet, size şansınız bol olsun. Ben bir yan tarafa geçiyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, hadi bakalım.
Evet Bülent abi.
Buradan Antalya'dan dün konuştuk da fark etmez Ali abi.
Aha.
Dün gece güzel bir ortam ayarlamışlar. Gece beni aradılar saat 1. Bak vallahi billahi yani 4 kişi gelecekler. Uçak biletlerine bak dedi.
Aha.
Ona göre geleyim dedi. Bir kişinin gidiş gelişi 12.000 TL. Bak Antalya'dan Kıbrıs bir kişi gidiş dönüş 12.000 TL aradım.
Akıl almaz rakamlar ya.
Hatta örneğini attım. Abi dedim 12.000 TL 4 kişi 48.000 TL yapıyor.
Of.
Yani böyle bir şey, böyle bir rakam yok yani.
Yok artık saçmalık boyutuna geldi bilet fiyatları.
İnan yok yani, böyle bir şey olur mu? Adam vazgeçti tabii. Nasıl gelecek?
Tabii ki.
Yani Ali abi biraz daha bekleyeceksin. Biliyorum senin için fark etmez ama bizim için
O fark etmez diyordur diye düşünüyordum ben de.
fark etmiyor. Evet, o dedi ama yanındakiler 48 bin ya 12 bin büyük para ya.
<laughs> E tabii ki yani.
Aa,
Oo,
Oo.
çok iyi oldu.
bravo, çok güzel çekim oldu.
Ayağının uğruyla geldin <laughs> Bülent abi.
<laughs> Vallahi süper oldu. <laughs> Ya kim demiş ayağım uğursuz diye? Pırasa sapı mı bu yani?
Değil mi? Diyenler utansın.
Aynen öyle. Vallahi çok sevindim ya. Tamam, ben artık şeyi beklemiyorum.
Tamam abi.
Beklemeye gerek yok çanları.
Tamam.
Şansın bol olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Daha büyüklerinde görüşürüz.
Sen uğurlu geliyorsun bana.
Hadi inşallah.